Herkese merhabalar sevgili mutfak kanalıma hoş geldiniz. Bugün tiramisu yapıyorum. Biraz farklı bir tiramisu. Daha doğrusu yalancı tiramisu diyebiliriz. 4 su bardağı sütümü tencereme alıyorum. İçerisine 2 yemek kaşığı tepeleme 2 yemek kaşığı un, tepeleme 2 yemek kaşığı nişasta ve 1 su bardağı toz şeker ekliyorum. Toz şekeri içine aldığım zaman kamerayı açtığımı sanmıştım ama açılmamış. Orasını çekememişim. Yumurta eklemeyeceğim ben içine. Daha kremsi bir kıvam istediğim için yumurta koymayacağım. Bir pakette vanilya ekliyorum. Malzemeleri açıklama kısmına yazacağım. Oradan bakabilirsiniz. Ocağa alıyorum. Önce yüksek ateşte, sonra kısık ateşte kaynamaya başladıktan sonra bir 5 dakika daha sürekli karıştırarak kaynamaya devam ediyor ve bu kıvama geldiğinde ocaktan alıyorum. Çok kremsi, çok güzel bir kıvam oluyor. Evet, sürekli karıştırdım. Üzeri kabuk tutmasın diye. Oda sıcaklığına geldi. Oda sıcaklığına geldikten sonra 200 gram labne peynirimi ekliyorum ve çırpıcıyla karıştırıyorum. Mikser kullanmama gerek yok. Biraz sıcak olduğu için peynir hemen içinde karışıyor zaten. 2 yemek kaşığı toz şekerimi kabıma alıyorum. 2 yemek kaşığı da kahve ve 1,5 su bardağı ılık suyumu tabağıma alıyorum. Karıştıracağım tamamen eriyene kadar. Evet, kedi dillerini şöyle bir çeviriyorum suyun içinde ve kabıma alıyorum. Üzerine kremamı ekliyorum. Kremanın yarısını arasına, yarısını da üstüne dökeceğim. Kremanın üzerine bir kat kedi dili daha diziyorum.
Üzerine yine kremamı boşaltacağım hepsini. Düzelteceğim üzerine bir güzel. Ben üzerine kakao kullanmayacağım. Kakao çok acı bir tat verdiği için sevmiyoruz biz. Çikolata sosunun toz halini kullanacağım. İnanın bana tadı böyle daha güzel. Yani biz böyle seviyoruz. Yapacak olanların şimdiden ellerine sağlık. Kanalımı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.